otuz bir Ağustos Pazar iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerji dolu bir gün. Ayın konumu yeni başlangıçlar için mükemmel bir zemin sunuyor. Kendinizi cesur ve kararlı hissettiğiniz bu dönemde ortaya koymak istediğiniz projeler için harekete geçebilirsiniz. Ayrıca sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizde olumlu gelişmeler yaşanabilir. Arkadaşlarınızla keyifli zamanlar geçirirken destek almak istediğiniz konularda yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Duygusal anlamda ise kalbinizin sesini dinlemenizde fayda var daha. Aşk hayatınızda samimiyet ve iletişim her zamankinden daha önemli. Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde duygularınızı paylaşmak ilişkinizi güçlendirebilir. Unutmayın, enerjiniz etrafınızdakileri de etkiliyor. Bugün güzel boğalar, enerjiniz yüksek ve motivasyonunuz da fazlasıyla güçlü kalır. Kendinize güvenerek ilerleyeceğiniz bir gündesiniz. Gün içinde yaratıcı projelere adım atmak isteyebilirsiniz. Fakat biraz aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Maddi konularda yapacağınız harcamalara dikkat edin. Uzun vadeli yatırımlarınızı gözden geçirmenin tam zamanı. Bu süreçte içsel huzurunuzu korumaya çalışın. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek sizi daha mutlu ve huzurlu hissettirecek. Aynı zamanda sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Belki de dışarıda biraz yürüyüş yapmak iyi gelebilir. Unutmayın, doğanın tadını çıkararak kendinizi yenileyebilirsiniz. Genel anlamda pozitif düşüncelerle dolu bir gün sizi bekliyor. Bugün ikizler burçları için iletişim önem kazanmaya başlıyor. Buz. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler zihinsel enerjinizi artırabilir ve yeni fikirler edinmenize yardımcı olabilir. Kendinizi ifade etme konusunda cesur olun. Fikirlerinizi paylaşmak, çevrenizdeki insanlarla daha derin bağlar kurmanıza olanak tanıyacaktır. Ayrıca sosyal medya ve dijital platformlarda daha aktif olmanız size yeni fırsatlar sunabilir. Yeni insanlarla tanışma konusunda kendinizi rahat hissettiğiniz bir gündesiniz. Eski dostlarınızla yeniden bağlantıya geçmek, unutulmaz anılar tazelemenizi sağlayabilir. Duygusal anlamda ise içsel düşüncelerinizle yüzleşmek için biraz zaman ayırmalısınız. Bu, zihinsel ve ruhsal sağlığınızı olumlu yönde etkileyebilir. Kendinize karşı nazik olmaya çalışın ve başkalarının beklentilerinden uzaklaşarak kendi ihtiyaçlarınıza odaklanın. Günün sonunda kendinizi daha huzurlu ve tatmin olmuş hissedebilirsiniz. Bugün duygusal yönleriniz ön plana çıkıyor, Yengeç Oni. Ailevi ilişkiler ve ev hayatı tam anlamıyla gündemde. Sevdiklerinizle geçirilecek zaman ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Bir araya gelmek için küçük sürprizler planlayabilir, üzerinizdeki stresi atma fırsatı bulabilirsiniz. İş hayatınızda da akışta kalmaya dikkat edin. Sıklıkla karşılaşabileceğiniz engellere karşı sabırlı olmalısınız Gana. Mevcut projelerinizi tamamlamak için gereken azmi göstermek, ileride sizi önemli fırsatlarla buluşturabilir. Ayrıca kendinize yönelik bakım ve şefkat göstermek için fırsat yaratmayı unutmayın. Gün boyunca ruhunuza iyi gelecek aktivitelerle meşgul olmanız, iç huzurunuzu sağlamanıza yardımcı olacaktır.
Unutmayın, siz de kendinize değer vermeyi hak ediyorsunuz. Aslan burçları için bugün, enerjinizin zirveye çıkacağı bir gün. Kendinizi ifade etme isteğiniz artacak ve bu da sosyal ortamlarda dikkat çekmenize yardımcı olacak. Oldu. İnsanların ilgisini üzerinize çekmek için doğru bir zaman. Yaratıcılığınızı kullanarak farklı projelere başlayabilir ya da mevcut işlerinizde yenilikler yapma şansını değerlendirebilirsiniz. Ayrıca kişisel ilişkilerinizde samimiyet ve içtenlik öne çıkacak görünüyor. Sevdiklerinizle vakit geçirmek aranızdaki bağı güçlendirecek görünüyor. Duygusal olarak tatmin edici bir gün geçirebilirsiniz. Ancak aşırı gurur ve cömertlik konusunda dikkatli olun, aşırıya kaçmadan ilişkilerinizi dengelemeye çalışmalısınız. Son olarak finans konularında dikkatli adımlar atmakta fayda var da. Harcamalarınızı planlamak ve bütçenize uygun hareket etmek ileriki günlerde size avantaj sağlayacaktır. Unutmayın, bugün kendinize olan güveniniz sayesinde birçok engeli aşabilirsiniz. Bugün Başak Burcu için bolca içe dönme ve kendinizi gözden geçirme zamanı. Öncelikle iş yerindeki projelerinizi gözden geçirmeye başlayabilirsiniz. Detaylara olan düşkünlüğünüz sizi diğerlerinden bir adım öne çıkaracak. Ancak tüm bu çabalarınızı başkalarının takdirine sunmaktan kaçınmalısınız. Kendi içinizdeki motivasyonu bulmak daha önemli. Sosyal hayatınızda ise yakın dostlarınızla vakit geçirme isteğiniz artabilir. Bir araya geleceğiniz bu ortamda duygusal bağlarınızı güçlendirme fırsatı bulabilirsiniz. Harmoni ve uyum arayışınız sevdiğiniz kişilerle ilişkilerinizi daha da derinleştirecek yani. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Özellikle ruhsal dinginliğinizi korumak için meditasyon veya doğada yürüyüş yapmayı düşünebilirsiniz. Kendinize ayıracağınız zaman zihinsel ve fiziksel sağlığınıza olumlu katkıda bulunacaktır. Bugün terazi burçları için ilişkiler ve sosyal etkileşimler ön planda olacak bu arada. Sevdiğiniz kişilerle vakit geçirmenin tadını çıkarabilir, yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Sosyal ortamlarda bulunmak sizi besleyen enerjilerle dolmanıza yardımcı olacak. Ayrıca dengenizi koruma isteği içinde olabilirsiniz. Kendi ihtiyaçlarınızı ifade etmek, başkalarının beklentileriyle çatışmamaya dikkat edin. Göz önünde olmanın getirdiği bazı baskılarla başa çıkmak için içsel huzurunuzu sağlamak önem taşıyor. Akşam saatlerinde ise sanatsal bir aktiviteye yönelmek, rahatlamanıza ve ruh halinizi iyileştirmenize yardımcı olabilir. Kendi yaratıcılığınızı keşfetmek için güzel bir fırsat. Sevgili Akrep, bugün içsel duygularınızın derinliklerine inme isteği hissediyorsunuz. Bu, zihin ve ruh arasındaki bağlantıyı güçlendirmek için harika bir zaman. Meditasyon veya kişisel bir günlüğe yazmak, hislerinizi anlamanızı kolaylaştırabilir. İlişkilerinizde açık iletişime önem vermelisiniz.
Sevdiklerinizle yapacağınız samimi konuşmalar aranızdaki bağı kuvvetlendirecektir. Ancak duygusal derinliklerinizle yüzleşmek zorunda kalacağınız bazı durumlar da gündeme gelebilir. Bu yüzden cesur ve dürüst kalmaya özen gösterin. İş hayatında ise karşınıza yeni fırsatlar çıkabilir. Ancak bu fırsatlar için doğru kararları vermek için biraz değerlendirme yapmanız önem taşıyor. İçgüdülerinize güvenin, sizi doğru yola yönlendirebilir. Akrep Burcu, dönüşüm ve yenilik için her zaman açık bir burçtur. Bugün geçmişten gelen yükleri bırakma ve yeni başlangıçlara yönelme zamanı. Kendinize güvenerek adımlar atın. Bugün yay burçları için keşif ve macera dolu bir gün olacağa benziyor. Hayatınıza canlılık katacak yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Özellikle sosyal çevrenizle yapacağınız aktiviteler ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. İletişim kurarken daha açık ve cesur olmanız gerektiğini hissedebilirsiniz. Bu, arkadaş ilişkilerinizi güçlendirebilir ve yeni dostlukların kapılarını aralayabilir. Ancak bazı durumlarda fazla iyimser yaklaşma eğiliminde olacağınızı unutmayın. Gerçekleri göz ardı etmemek, daha sağlıklı kararlar almanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca bugün içsel huzurunuzu artıracak meditasyon veya spor gibi aktivitelerden faydalanabilirsiniz. Zihninizi boşaltmak ve bedeninizi dinlendirmek, günün stresine karşı size büyük bir destek olacaktır. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin, yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkaracak projeler üzerinde çalışmak için harika bir zaman. Bugün Oğlak Burcu için sağlam adımlar atma zamanı. Planlarını gözden geçirip hayata geçirmek için cesaret bulabilirsin. İş hayatında daha etkili olabilmek için ekip arkadaşlarınla işbirliğine girmen faydalı olacaktır. Duygusal olarak uzun zamandır ihmal ettiğin bazı hislerin yeniden gündeme gelebilir. Kendine biraz zaman ayırarak içsel dünyanı keşfetmek, ruh halini dengelemeni sağlayabilir. Unutma, duygularını dile getirmek, ilişkilerini güçlendirecektir. Finansal konularda dikkatli olman gereken bir gündesin. Harcama yapmadan önce iki kez düşünmek, ileride pişmanlık yaşamaman için önemli olacaktır. Akşam saatlerinde sevdiklerinle yapacağın basit bir etkinlik sana yeniden enerji verebilir. Keyifli anların tadını çıkar. Sevgili Kova, bugünün enerjisi seni sosyal ilişkilerinde daha açık ve yaratıcı olmaya teşvik ediyor. Arkadaşlarınla bir araya gelmek, yeni projeler üzerinde çalışmak ya da topluluk etkinliklerine katılmak için harika bir gün. İnsanlarla bağlantı kurmak, yeni fikirler alışverişi yapmak ve ilham almak için fırsatlarla dolu. Bunun yanı sıra kişisel alanında kendini ifade etmenin yollarını arayabilirsin. Sanatsal bir faaliyetle ilgilenmek, stresini azaltmana ve içsel huzurunu artırmana yardımcı olabilir. Unutma ki, düşüncelerini paylaşmak ve duygularını açığa çıkarmak, ilişkilerini güçlendirecektir. Günün ilerleyen saatlerinde bazı belirsizliklerle karşılaşabilirsin. Bununla birlikte mantığını ve sezgini birleştirerek bu durumların üstesinden gelebilirsin. Kendine olan güvenini kaybetmemeye özen göster.
Bugün olumlu düşünme ve pozitif kalma gücünü kullanarak zorlukları aşabilirsin. Sevgili balık, bugün duygusal derinliğinle çevrendekileri etkilemeye devam ediyorsun. Hislerin sanatsal yeteneklerini ortaya koymak için mükemmel bir zemin oluşturuyor. Güne sözel ifadelerini geliştirerek başlayabilirsin. Yazmak, çizmek veya müzikle ilgilenmek sana büyük bir keyif verecek. İlerleyen saatlerde sosyal ilişkilerin ön plana çıkabilir. Arkadaşlarınla bir araya gelmek, eski dostlukları yeniden canlandırmak için harika bir zaman. Empati yeteneğin sayesinde başkalarının duygularını anlama konusunda oldukça başarılı olacaksın. Ancak dikkat etmen gereken bir konu var. Aşırı duygusal davranışlar ilişkilerinde gereksiz karmaşalar yaratabilir. Kendine güvenli bir sınır çizmeyi unutma. Alışılmadık bireylerle tanışma fırsatı bulabilirsin. Bu, yeni ve ilham verici fikirlerle dolu bir gün geçirmeni sağlayabilir.